Başarıya giden yol. Merhaba genç profesyoneller, kariyer yolculuğunuzda size ilham vermek için buradayım. Başarıya ulaşmak kolay değil ama imkansız da değil. Önemli olan, engelleri nasıl aştığınız ve hedeflerinize ne kadar sıkı sarıldığınız. Hayatınız boyunca pek çok engelle karşılaşacaksınız. Belki bir proje başarısız olacak, belki bir terfi kaçacak. Ama unutmayın, her düşüş bir kalkış için fırsattır. Önemli olan pes etmemek ve hatalarınızdan ders çıkarmak. Hedeflerinizi belirleyin ve onlara odaklanın. Ne istediğinizi bilmek, sizi motive eder ve doğru yolda tutar. Hedeflerinize ulaşmak için küçük adımlar atın ve her adımda kendinizi kutlayın. Zor zamanlarda motivasyonunuzu kaybetmek kolaydır. Ama unutmayın, başarıya giden yol inişli çıkışlıdır. Kendinize inanın, yeteneklerinize güvenin ve asla vazgeçmeyin. Başarı sizinle olacak. Unutmayın, başarı bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Engelleri aşın, hedeflerinize odaklanın ve motivasyonunuzu koruyun. Başarı sizinle olsun.